Çalışanlar meydanlarda bir Mayıs'ı kutluyor. Türk İş'le Türkiye Kamu Sen Bursa Kent Meydanı'nda, Hak İş'le Memur Sen Ankara Tandoğan'da ve DİSK'le KESK İstanbul Taksim'de bayramı kutluyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik de bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla Tandoğan Meydanı'nda işçilere seslendi.
Yıllarca darbe yasaları gitsin. İşte daha kaba bir tabirle evren gitsin ama eserleri kalsın mı size soruyorum. O halde darbeciler yargılanıyorsa onların eserlerinin yürürlükte olması kesinlikle kabul edilebilir şey değildir. Bunlardan bir tanesi, bir tanesi de iki bin sekiz yüz yirmi bir ve yirmi iki sayılı yasadır. Bu yasaları meclisin gündemine getirdik. Tandoğan'dan sesleniyoruz. Kim neye karşı çıksın söylesin. Karanlık odalarda bu mesele konuşulamaz. Bu darbe yasalarının ürünü olan endüstriyel ilişkilerimizi baltalayan iki bin sekiz yüz yirmi bir ile yirmi ikiyi hep beraber çöp sepetine atmalıyız diyorum. İnşallah yasa meclisin gündeminde. Diğer taraftan az önce Mahmut Başkan, Ahmet Başkan, Sayın Çalışma Bakanı duysun diyorlar. Duydum ve geldim huzurlarınızdan. Kaçmak yok. Buradayız. Şimdi meclisin gündemine iş sağlığı ve güvenliği yasasını getiriyoruz. O da şu anda komisyonlarda görüşülüyor. Artık işçi ölümlerine tedbir alınmadan, gerekli önlemler alınmadan işçi kayıplarını önleyecek bu yasayı da inşallah Haziran ayı sonuna kadar meclisten geçireceğiz. Bunun müjdesini sizlere veriyorum.